Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yirmi altı rank mister P yaptım. Arkadaşlar e, bu maçtayken yirmi altı rank mister P yaparken yanlışlıkla bir maç girdim. Eksi bir aldım. Ama normalde ben bunu almıştım daha önce. Yani hızlıca aldığım için yani zaman kayboldu. Aynı anda öldük. Oyun tabi aynı anda ölünce bazen artı veriyor, bazen sana eksi atıyor üçüncüye. O yüzden arkadaşlar dokuz yüz yirmi bunları ne, niye attım? Son anda tabi attı gücünü. Gösteriyorum. Gelen rakipler de çoğu hepsi otuz dokuz K, kırk K. Bakın. Son anda. Eğer ben kaçsaydım orada alırdım yani. Kaçmadım. Ee, burada aldığım şeyler oynadım arkadaşımla. Sizi yirmi altı renk burada yenildim arkadaşlar ilk önce yani arkadaşımın cinnisini yap, yapmak için yirmi altı renk, ay yirmi beş rütbe. Ondan sonra gelen rakipler böyle. yirmi yedi renk mister P videosu gelecektir arkadaşlar, haberiniz olsun. O zaman videoya geçelim.
I think the girls with their nails done now.
Burada internet kasmıştım.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Arkadaşlar işin şu tarafı, benim aylar önce yendiğim yani Lamis King geldi karşıma ve yenildim. Gerçek Lamis King kırk bir bin iki yüz otuz dokuz kupa. Aylar önce, aylar önce yendiğim adam karşıma geldi ve birinci oldu. Ben orada isimler yazılmadığı için çok ciddiye almadım bu kupalarda, zaten kupa kasacağım, kupa alacağımız için. Adam geldi karşıma gördüğünüz gibi. Kendisi gerçek Lamis King. Arkadaşlar ee, Samet'le pes videosu, Samet'le pes attık. Beni sekiz bir yendi. Onun videosu da gelecek. Merak etmeyin. Görüşürüz. Bay bay.